Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve enhikni bis salihin. Arkadaşlar, Cami Sahih okumaları devam ediyor. Kitabul Hac bab on dokuzdayız. on dokuzuncu babımız Babu Hacceti Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellemin haccı. Bilindiği üzere Resulullah aleyhissalatü vesselam hayatında bir kere hac yapmıştır ve buna Haccül Veda denmiştir. Yani veda hacı denmiştir. İşte bu on dokuzuncu bab Resulullah aleyhissalatü vesselamın nasıl hac yaptığını bize tarif eder. Hadis oldukça uzun bir hadis. Zaten bu babta sadece iki hadis yer almakta. Oldukça uzun bir hadis. Ee, Hazreti Ali'nin torunlarında e, bu hadisi zikrediyor ve biz hadisi mealen aktaracağız. yüz kırk yedi nolu rivayet Cafer bin Muhammed yani bin Ali bin Hüseyin yani Hazreti Hüseyin'in torunu da diyebiliriz. Babasından naklen Cabir bin Abdullah'ın yanına gittik. Onun yanına girdiğimizde gelenlerin kimi, yani başkaları da yanına gelmişti, gelenlerin kimi olduğunu sordu diyor. E biz Cabir bin Abdullah'ın yanına gittik diyor. Kendisi demek ki yaşlanmış ki e, soruyor bu gelenler kimlerdir diye. Sıra bana gelince Muhammed bin Ali bin Hüseyin'im dedim. Bunun üzerine e, elini başıma doğru uzattı. Sonra da ilk düğmemi, sonra da bir alttaki düğmemi e, çözdü. Sonra da avucunu iki şöyle göğsümün arasına koydu. O zamanlar genç bir çocuktum diyor ben. Dedi ki hoş geldin, safalar getirdin yeğenim dedi. Yani demek ki Cabir bin Abdullah burada oldukça yaşlanmış ve e, Ali Muhammed, Cafer bin Muhammed bin Ali bin Hüseyin'e diyor ki işte böyle elini göğsünü açarak elini göğsüne koyuyor ve diyor ki yeğenim hoş geldin, safalar getirdin. Diyor ki o zaman kendisi kör olmuştu. Ona sorularımı sordum. Namaz vakti geldi diyor. Dokumalı, yani böyle dokunmuş bir elbise sarılmış bir şekilde namaza kalktı. Elbisenin küçüklüğünden bir tarafının omuza atsa iki ucun tekrar geriye geliyordu. Bizlere namaz kıldırdı. Cübbesinin yan tarafında askıya asılıydı. Ona bana Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın haccında bahseder misin dediğimde parmaklarla dokuz işareti yaptı ve başladı anlatmaya. Yani bana dedim ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın haccından bahseder misin? Allah-u Alem şöyle yaparak başlıyor ee, işte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın haccını anlatmaya. Diyor ki Resulullah tam dokuz sene hac etmeden bekledi diyor. Ee, şimdi bizler biliyoruz ki Risalet yılları Resulullah Aleyhisselatü Vesselam on sene, on üç sene Mekke'de, on sene Medine'de kalmıştır. Cabir diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dokuz sene hac etmeden bekledi. Onun onuncu yılda ise diyor Resulullah hac edecek diye insanlara duyurusunu yaptı. Yani dedi ki insanlar bilsinler ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hac yapacak. Resulullah'a uymak ve onun yaptığını yapmak için Medine'ye birçok insan geldi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yola koyuldu. Biz de onunla birlikte yola çıktık diyor. Zülhuleyfe'ye vardığımız zaman bu bir mekanın, yerin ismi. Esma binti Umeys Abdullah bin Ebubekir'i doğurdu. Yani Hazreti Ebubekir'in torunu. Ee, ne yapacak konusunda da Resulullah'a haber gönderdi. Resulullah e, yıkan, e, pamuk koyup sıkıca sar, sonra da ihrama gir buyurdu. Yani bu doğum yapmış bir hanım ne yapacağını sorunca Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yıkan, e, efendim işte pamuk kullan ve bu şekilde e, ne yap? E, ihrama gir buyurdu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam mescitte namaz kıldırdı. Sonra da Kasva devesine e, solunda, önünde ve arkasında e, sonra da Kasva denilen devesine bindi. Devesi onun, onunla Beyda doğru yönelince sağında ve solunda, önünde ve arkasında e, yayan ve binekli bir şekilde göz alabildiğince insan olduğunu gördüm. Yani böyle her tarafında, önünde, arkasında, sağında, solunda her tarafta insanlar gördüm. Böyle yoğun bir insan e, trafiği var diyelim. Resulullah aramızda gidiyordu. Kur'an ona in, e, indiği için manasını en iyi kendi biliyordu. O bir şey yaptığı zaman biz de aynısını yapardık diyor. Burası çok önemli. Resulullah e, tevhidi ifade eden kelimeleri şöyle telbiye getirdi. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike lebbeyk, innel hamde ve ni'mete lek vel mülku la şerike lek. İnsanlar da aynı şekilde bu telbiyeye getirmeye başladı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu söylediklerine hiçbir itiraza bulunmadı ve kendi telbiyesine devam etti. Bizim niyetimiz hacdan başka bir şey değildi diyor bu yolculuk esnasında ve umreyi de bilmiyorduk diyor. Onunla birlikte beyte yani Kabe'ye geldiğimizde rüknü selamladı. Üç defa hızlı bir şekilde, dört defa da normal bir şekilde Kabe'yi tavaf etti. Sonra makam İbrahim'e girip vettekhide min makam İbrahim'e musalla. İbrahim'in makamında namazgah edin. Yani bir namaz kılma yeri edin anlamında Bakara suresindeki ayeti okudu ve makamı Kabe ile kendi arasına aldı diyor. Babam Muhammed bin Ali Ravi burada der ki Cabir'in Resulullah'ın tavaftan sonra Makamda kıldığı iki rekatta, yani bu kıl, orada iki rekat namaz kılıyor ve bu namazdan birisinde İhlas suresini, bir diğerinde Kafirun suresini okumuştur dediğini işittim diyor. Sonra Kabe'ye dönüp rüknü selamladı. Sonra Safa tepesinde çıkıp doğru, sonra da Safa kapısına çıkıp doğruca Safa'ya gitti. Safa'ya vardığında e, inne Safa vel mervete min şairillah ayetini okudu. Yani şüphesiz ki Safa ve Merve Allah'ın şiarlarındandır. Yani dinin şiarlarındandır diyelim. Yani hürmet göstermesi, saygı göstermesi, tazim göstermesi gereken e, alametlerdendir buyurdum. E, okudu ve Yüce Allah'ın başladığı yerde başlıyorum diyerek Safa'dan başladı. Kabe'yi görecek şekilde e, yukarıya, yani Safa tepesine çıktı. Tekbir getirdi, tevhid etti ve sonra da şöyle dedi. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mülkü ve lehul hamdu ve ala kulli şeyin kadir. Yani Allah'tan başka ilah yoktur. O tektir. Onun ortağı yoktur. O her şey gücü yetendir. La ilahe illallahu vahde enzehu vahdehu ve nasara abdehu ve hazemel ahzabe vahdehu. Allah'tan başka ilah yoktur. O birdir. Sözünü yerine getirmiştir. Kuluna yardım etmiştir ve hizipleri tek başına mağlup etmiştir. Sonra ikisi arasında dua etti. Bunu üç sefer tekrarladı. Sonra da Merve'ye indi. Vadinin içerisine, yani şöyle iki vadi düşünelim. Onların tam içerisine girdiği zaman hızlı bir şekilde hızlı bir şekilde yürümeye başladı. Vadinde, vadide çıktığında ise normal bir yürüyüşle yürüdü. Merve'ye gelince Safa'da yaptığının aynısını yaptı. Tavafın sonunda Merve'de yaptığı ve buyurdu ki eğer arkamda bıraktığım bir e, tekrar e, bir iş tekrar karşıma çıkmasaydı kurban getirmez ve bunu da yani hac yerine umre yapardım. Yanında kurbanı olmayan, yani hediye olmayan ihramda çıksın ve bunu umreye çevirsin buyurdu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ve yanında kurbanı bulunanlar dışındaki herkes ihramda çıktı. Tıraş oldu. Süraka bin Malik, e, bin Malik el-Cüşami kalkıp ey Allah'ın Resulü, bu yaptığımız şeyler bu seneye has mı yoksa e, bu böyle kıyamete kadar olacak mı diye sorunca da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu ebeden böyle olacak buyurdu. Resulullah parmaklarını birbirine geçirdi ve şöyle buyurdu. Hac, umre bu şekilde e, girmiştir dedi. Yani ikisi birbirine girmiştir. Böyle diyelim. Böyle tarif edebiliriz Allah-u Alem. İkisi böyle birbirine girmiştir dedi. Sonra iki defa bu sonsuza kadar böyledir, sonsuza kadar böyledir dedi. Yani ebeden böyledir. Ali Yemen'de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam develerle geldi.
De Fatma ihramda çıkmış, renkli elbiseler giyinmiş ve sürme çekmiş kadınlar arasında buldu. Esasen yapmaması gereken bir şey ama Hazreti Ali Fatma'yı böyle görüyor. Ve e, bunu böyle görünce bu duruma karşı çıkıp böyle yapmanı sana kim söyledi deyince Fatma babam dedi. Ali Irak'tayken bu duruma bu durumu şöyle anlatırdı. Fatma'yı bu yaptığı şeyden dolayı azarlamak ve Resulullah adına söylediği şeyi sormak için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına gittim diyor. Onun bu durumunu beğenmediğimi ama bana babamın böyle yapmamı istediği dediğini aktardım. Buyurdu ki doğru söylemiştir Fatma. Sen hacca niyetlenirken ne dedin? Allah'ım, yani Hazreti Ali diyor, Allah'ım Resul'ün niyetlerinde ben de aynı şeye niyet ediyorum dedim. Yani Allah'ım senin Resul'ün ne niyet etmişse ben de aynı şeye niyet ediyorum dediğim dedi Hazreti Ali. Ve yanında kurbanım, kurban var, ihramda çıkma buyurdu. Ali radıyallahu anh Yemen'den getirdiği kurbanlar ile Resulullah'ın Medine'de getirdiği kurbanlar sayısı yüzü buluyordu. Resulullah aleyhissalatü vesselam ve yanında kurbanı olanlar dışındaki herkes ihramda çıkıp tıraş oldu. Terviye günü Mina'ya yöneldiklerinde hacca niyet ettiler. Resulullah bineğine binip Mina'ya gitti. Orada öğlen ikindi, akşam yatsı ve sabah namazlarını kıldırdı. Biraz daha orada kalıp güneş doğmasını bekledi. Sonra kendisine kıldan bir çadır kurulmasını emretti. Nemire'den çadırı kuruldu, sonra yola koyuldu. Kureyş onu Müzdelife'de Meş'aril Haram'da durduğunda şüphe etmiyordu. Zira cahiliye devrinde öyle yapıyorlardı. Yani İslam gelmeden önce cahiliye devrinde böyle bir e, uygulama var. Nasıl? Yani Kureyş onun Müzdelife'den Maşer-i Haram'da, Meş'ar-i Haram'da durduğunda şüphe etmiyordu. Yani onlar da önce öyle yapıyorlar. Zira cahiliye döneminde de öyle yaparlardı. Fakat Resulullah Arafat'a kadar geldi ve çadırın Nemir'de kuruldu, kurulu olduğunu gördü. Orada konakladı, durdu. Güneş tepe noktasına yani zevale çıkınca açtığında devesi Kasfan hızlanması, hızlanmasını emretti. Ona binip vadinin içine kadar geldi ve orada insanlara hitap etti. Ne dedi? Eyyühennas, ey insanlar, bu gününüz, bu ayınız, bu beldenizin haramlığı gibi kanlarınız e, ve mallarınız birbirinize haramdır, dokunulmazdır buyurdu. Bilin ki cahiliyede kalma, yani İslam öncesi her şey şu ayaklarımın altındadır buyurdu. Cahiliyede kalma kan davaları, da kalkmıştır ve ayaklarının altındadır. İlk kaldırdığım ve bize ait olan kan davası da o Sa'd oğullarında süt anada bırakılmıştı ve Huzeyl kabilesi onu öldürmüştü. Cahiliyede kalma faiz de kaldırılmıştır buyurdu. Yani e, tefecilik. İlk kaldırdığım faiz ise kimin faizidir? Abbas bin Abdülmuttalib'in faizidir. Bunun hepsi kaldırmıştır. Kadınlar hususuna gelince bu konuda Allah'tan sakınmanızı, ondan korkmanızı, onları Allah'ın emaneti olarak aldınız. Fecirlerini de Allah'ın adıyla helal kıldınız buyuruyordu Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Sizin onların üzerinde olan haklarınız sevmediğiniz kimselere yataklarınızı çiğnetmemelidir. Yani namusunuzu korumalarıdır. Böyle yaparlarsa onlara e, yaral, yaralamadan vurun. Onların da sizin üzerinize olan hakları yedirip içirmek ve güzelce giydirmektir buyurdu. Size Allah'ın kitabını bırakıyorum buyurdu Allah'ın Resulü. Ona sarıldığınız müddetçe yolunuzu kaybetmezsiniz, sapmazsınız. Size benden sorulacak olursa, yani yarın alemlere Rab olan Allah beni size sorarsa benimle alakalı ne dersiniz dedikleri, dediğinde oradakilerin hepsi şehadet ederiz ki senin bize Allah'ın emretmiş olduğu şeyleri tebliğ ettiğine şahitlik ederiz. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şehadet parmağını önce göğe sonra da insanları çevirerek e, şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab veya şahit ol Allah'ım, şahit ol Allah'ım, şahit ol Allah, Allah'ım tarzında üç kere tekrar etti. Sonra da Bilal ezan okuyup kamet getirdi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam öğle namazını kıldırdı. Sonra bir daha kamet getirdi. Resulullah ikindi namazını kıldırdı. Yani iki namazı cem etti, öyle diyelim. Öğle ve iki namazın arasında da bir şey kılmadı. Burası da önemli. Yani birinci kamet getirilip öğle namazı kıldırıldı. İkinci kamet getirilip ikindi namazı kıldırıldı. Bu iki namazın arasında herhangi bir namaz kıldırılmadı. Kılınmadı, öyle diyelim. Sonra kasva yani devesine binip vakfe yerine geldi. Farz namazı e, devesinin vakfe yerine geldi. Devesi kasvanın karnının, kayala, e, karnını kayalara verip yay, e, yaylarını toplandığı yeri de önüne alıp kıbleye doğru e, yani kıbleye karşı durdu. Bu vakfesi güneşin sarılığı gidip az bir batana denk sürdü diyor. Tam olarak battığında ise Usame'yi terkisine bindirip devesini sürdü. Yulanı öyle sıkı bir şekilde çekiyordu ki Kasva'nın başı yani devesi neredeyse sürü yularını neredeyse Neredeyse semerin altındaki deriye değiyordu. Sağ eliyle de sanki e, insanlara şunu diyordu. Sakin olun, sakin olun diye işaret ediyordu. Kum tepeciklerinden birine geldikçe düze çıkabilmesi için hayvanın dizgisini biraz gevşetiyor. Bu şekilde Müzdelife'ye geldi. Bir ezan ve iki kamet ile akşam ve yatsı namazlarını birleştirerek yani cem ederek kıldırdı. Ravilerde Osman'a göre aralarında nafile namaz kılmadı. Yani farz olan namazları ifa etti, aralarında nafileleri kılmadı. Sonra Resulullah tan yeri ağarıncaya kadar uyudu. So, sabah aydınlanınca sabah namazını kıldı. Ravilerde Süleyman diyor ki sabah namazını bir ezan ve bir kametle kıldırdı. Sonra kasfa binip Meşairül Haram'a geldi ve üzerine çıktı. Os- yani yine ravilerde Osman kıbleye dönüp Allah hamd etti, tekbir getirdi ve tehlilde bulundu. Osman tehlilde bulundu. La ilahe illallah lafzını ekledi. Ortalık iyice aydınlanınca kadar vakfede durdu. Güneş doğmadan önce yola koydu. Bu sefer terkisine Fadl bin Abbas'ı aldı. Yani amcasının oğlunu. Fadl güzel saçlı, beyaz tenli ve güzel yüzlü bir kimseydi. Resulullah yola koyulunca yanında koşarak e, yanında koşarak bir takım kadınlar geçti. Fadl da onlara bakmaya başladı. Bunun üzerine Resulullah Fadl'ın yüzünü kapattı. Yani bakma diye. E, fakat Resulullah kapattı. Bu sefer Fadl diğer tarafa baktı. Resulullah aynı şekilde yine ona engel oldu. Bu şekilde Musahir'e kadar geldiler. Devesini biraz daha hızlandırdı. Seni büyük cemreye yani şeytana çıkaracak olan yola girdi. Sonra ağacın yanındaki cemreye vardı. Orada yedi tane küçük taş attı ve her bir taşı atarken de Allahu Ekber tekbir getirdi. Bunlar küçük çakıl taşları gibiydi ve onların vadinin içine attı. Sonra kesim yerine yani hedi kurbanlarının olduğu yere giderek kendi alıyla, kendi eliyle altmış üç tane deve kesti. Sonra Ali'ye emretti ve kalanı da o kesti. Ravi der ki geriye kalan develeri Ali'ye e, kestirerek kurbanlarına onu ortak etti. Sonra her devede bir parça et getirilmesini emretti ve bir tencere konularak pişirildi. İkisi de develerin etini yediler. Sonra suyunu da içtiler. Ravilerde Süleyman der ki Resulullah devesine binip beyte gitti. Öğle namazını orada kıldı. Sonra Zemzem e, sakiliğini yapan Abdülmuttalip oğullarının yanına vardı. Buyurdu ki ey Abdülmuttalip oğulları, suyu çekiniz. Suyu çıkarmanız konusunda insanların size galebe e, çalacağında endişe etmeseydim ben de sizinle beraber çekerdim. Ona bir kova su verdiler. Resulullah da aleyhissalatü vesselam onda içti. İşte kısaca arkadaşlar Resulullah'ın yapmış olduğu hac hadiste böyle geçmiştir.
Geldik yüz kırk sekiz nolu rivayette Muhammed bin Cafer babasını anlatıyor. Yine aynı ravi. Cabir bin Abdullah'a gelerek Resulullah'ın haccını sordum. Yukarıdaki hadisin aynısını Hatim bin Süleyman rivayet ettiği gibi devam etmektedir. Burada hadise şu ziyadeler vardır. Araplar yani müşrikler onların ardında çıplak bir e, eşek üzerinde Ebu Sarayye'yi gönderdiler. Resulullah Müzdelife'den Meş'ar-ı Haram'a girince Kureyş onu bu kadarıyla yetineceğine, yani orada konaklayacağına şüphe etmediler. Halbuki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam oraya sapmadan geçti. Nihayet Arafat'a vardığında, e, vardığı zaman e, bineğinde indi. Yani böylece durdu diyelim. Şimdi normalde müşrikler e, esasen e, Meş'ar-ı Haram'da duracağını düşünüyorlar. Fakat Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Müzdelife'den Meş'ar-ı Haram'a girince Kureyş onu bu kadarıyla yani burada duracağını zannetti. Esasen Resulullah onların düşündüğü gibi değil. Aksine Resulullah orada sapmadan geçti. Arafat'a gelinceye kadar devam etti yoluna. Evet, kısaca hadiste Resulullah'ın haccı bu şekilde zikredilmiştir. Burada tabii ki anlaşılmayan veya kapalı kalan noktalar var. Bu da tabii ki dediğimiz gibi daha başka derslerde veya işte e, fıkıhta işlenebilir veya araştırılabilir konulardır. yirmi nolu baba geldik. Babu maca enne Arafate kulluham mevkifun. Arafat'ın her yerin vakfe yeri olduğuna e, olduğu bab. Yani Arafat'ın her yerin vakfe yeri olduğu babı. yüz kırk dokuz nolu rivayetteyiz. Bu hadis başka bir isnatla rivayet olmuştur ki şöyle ki Resulullah şöyle buyurdu. Ben kurbanı burada kestim ama Mina'nın her yerinde kurban kesilebilir. Ev ve çadırlarınıza da kesebilirsiniz. Ben burada vakfe durdum ama Arafat'ın her yeri durulabilecek yerdir. Ben burada durdum ama Müzdelif'in her yerinde durulabilir dedi Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Son olarak Cabir bin Abdullah bildiriyor. Diyor ki Resulullah Mekke'ye vardığında Hacer-i Esved'e giderek onu öptükten sonra sağında yürüyerek üç kez remel e, ile dört şafta normal yürüyüşle tavaf yaptı diyor Cabir bin Abdullah. Evet, geldik yirmi bir nolu baba. Babu fi kavli vukufi ve kavluhu babu fil vukufi ve kavlu teala thumme efidu min haythu efeden nas. Sonra insanların aktığı gibi akın edin. Bu esasında yani vakfe yapmak ve Allah'ın insanların seller gibi aktığı gibi akın ayetinin izahı.
yüz elli bir nolu rivayetteyiz. Ayşe validemiz diyor ki Kureyş ile onların dininde bulunanlar, yani şirk üzere olanlar Müzdelife'de vakfe yaparlardı. Kendilerine humus denilirdi. Diğer kabileler ise Arafat'ta vakfe yaparlardı. İslam gelince Allah Resulullah'a Arafat'a giderek orada vakfe yapmasını, sonra da orada inmesini emretti. Sonra da alemler Rabbi olan Allah ثُمَّ اَفِيدُ مِنْ حَيْثُ اَفَدَ النَّاسِ, sonra da insanların aktıkları gibi siz de akın ayetini e, yani indirdi ki bu ayet buna işaret etmektedir diyor Ayşe validemiz. yüz elli iki nolu rivayete geldik. Hişam bildiriyor babasında. Kureyş yani cahiliye döneminde Humus Kureyşli olan, Kureyşli ve onların soyunda olanlar dışındakiler, yani Kureyş ve Kureyş'in soyunda olanlar dışındaki Araplar, müşrikler çıplak bir şekilde Kabe'yi tavaf ederlerdi. Ancak Humuslu olanlar onları giysi verdikleri takdirde üzerlerine giysileri olduğu bir şekilde tavaf ederlerdi. Yani eğer Kureyş ve Kureyş sonunda değillerse müşrik Araplar bunlar çıplak olarak Kabe'yi tavaf ediyorlar. Ama eğer onlar elbise verirse bu şekilde elbiseyle tavaf ediyorlar. Humuslu erkek öbür yani diğer Arap erkeklerine, yani müşrik erkeklere, humuslu kadınlar da diğer kadınlara giysi verirdi. Humuslu olanlar Müzdelife'de vakfe yapar. Diğer Araplar ise, yani müşrikler ise Arafat'ta vakfe dururlardı. Babam bana diyor ki Urve, Hişam bin Urve, Ayşe'nin şöyle naklettiğini anlattı. Humuslu olanlar Allah'ın haklarına şu ayeti indirdi kimselerdi. ثُمَّ اَفِيذُ مِنْ حَيْثُ اَفَدَ النَّاسِ. Sonra insanlar da dalga dalga ilerleyen öteki insanlarla birlikte ilerleyin. Tüm insanlar Arafat'ta vakfe yaparlarken humuslu olanlar Müzdelife'de vakfe yapar ve biz haram sınırları dışında vakfe yapamayız derlerdi. Sonra da yani şu ayet onları e, şey yaptı, onları kastetti. Sonra sizler de dalga dalga yani akın akın ilerleyen öteki insanlarla birlikte ilerleyin ayeti inince Arafat'a yöneldiler diyor Ayşe validemiz. Bu bapta son hadis yüz elli üç nolu rivayet. Cübeyr bin Mütim der ki ben Arafa günü devamı, devemi kaybetmiştim ve onu aramaya başladım. Bu sırada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı Arafat'ta insanlarla beraber vakfe yaparken gördüm ve kendi kendime vallahi burada vakfe eden şu peygamber muhakkak Humus'tandır. Bilmem ki niçin Arafat'ta vakfe ediyor. Halbuki Kureyş Humus'tan sayılırdı dedim. Yani bunu görünce şaşırıyor. Hani bu e, burada vakfe yapmak humuslara aittir ya, bu da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a böyle zannediyor. Halbuki ayet ثُمَّ اَفِدُ مِنْ haythu اَفَدَ nas, yani insanlar akın ettikleri gibi Kureyş'in böyle e, ayrımcılığına değil de herkesin bu şekilde yapabileceğini ayetini indiriyor. Her şeyin doğrusunu alemde olan Allah bilir. Allah öğrendiklerimizi amel etmeyi lütfetsin ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.